Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hem mobil sektör için hem benim için gerçekten özel bir cihaz inceleyeceğiz. Benim için özel bir cihaz olmasının sebebi Zeiss mercek kullanması arkadaşlar. Cihazın Zeiss ile olan işbirlikteliği. Geçmiş dönemlerde sürekli olarak Lumia cihazları kullanan ve Windows on'u destekleyen bir kullanıcıydım arkadaşlar. Ve biliyorsunuz Lumia cihazlarda da Zeiss işbirlikteliği bulunuyordu. Fakat artık güncel teknolojide Zeiss'i kullanan herhangi bir üretici yoktu. Ta ki Vivo Zeiss ile anlaşana kadar. Dolayısıyla Vivo'nun güncel modelleri beni heyecanlandırmıştı ve Vivo markasının en üst cihazı X altmış Pro nihayet elimize geçti arkadaşlar. Cihazı birkaç gündür kullanıyorum, deneyimliyorum. Daha önce OnePlus dokuz Pro'yu da incelemiştik. Cihazı yer yer OnePlus dokuz Pro ile kıyaslayacağım. Çünkü Vivo X altmış Pro Plus rakibi olarak sadece OnePlus dokuz Pro'yu kullandım. Bunun dışında rakip sayılabilecek Meizu on sekiz Pro, Mi on bir Ultra gibi cihazları henüz deneyimleme şansım olmadı. Şöyle dilerseniz hemen kutumuzdan başlayalım. Şu ana kadar gördüğüm en iyi telefon kutu tasarımı arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Mükemmel bir işçilik, mükemmel bir dizayn, mükemmel bir tasarım. Yani şuradaki dokuyu gerçekten dokunmayan bilemez. Ne kadar anlatsam da e, buna dokunmadan anlayamazsınız arkadaşlar. E, buradaki parıltılar kamerada belli oluyor mu? Evet, oluyor. Şöyle parlak yıldız gibi parlayan böyle e, sim mi desek artık ne desek bilmiyorum ama e, çok güzel bir madde bulunuyor. Özellikle farklı açılardan e, çok güzel bir hal alabiliyor. E, buradaki lacivert kısım ise bir mercek silüeti, kamera merceğinin silüeti. X altmış Pro Plus merceklerini simüle ediyor diyebiliriz. Burada da X altmış Pro Plus model ismi belirtilmiş. Kutu genel olarak sade ve bir o kadar da şık arkadaşlar. Alt tarafta herhangi bir şey yok. Yan tarafta Vivo logosunu görüyoruz. Diğer tarafta da yine herhangi bir şey yok. Arka tarafta da kayda değer pek bir şey bulunmuyor arkadaşlar. Dilerseniz hemen kutumuzu açalım. Evet. Kutumuzun kapağını bir tarafa bırakıp hemen cihazımıza geçelim. Hatta cihazımızı da şöyle bırakalım. Şöyle korumamız çıkıyor. Şimdi kutu içeriği gerçekten son dönemlerde görmüş olduğumuz amiral gemisi cihazlara kıyasla çokça zengin. Şöyle bir aparat çıkıyor. Normalde bunun yeri farklı bir yerde ama nereden çıktığını unuttum şu an. E, kutudan böyle bir dönüştürücünün çıkması gerçekten mükemmel bir olay. E, diğer markalarda da çıkıyor. Neden bunda bu kadar övgüyle bahsediyorum? Çünkü e, kutudan zaten bir Type-C kulaklık çıkıyor. Bunun ekstrasında kaliteli bir kulaklığınız varsa onu kullanmak için böyle yedek bir dönüştürücü göndermesi bile mükemmel bir olay. E, zaten Type-C bir kulaklık gönderiyor Vivo. Kulaklık da gayet güzel, kaliteli bir kulaklık.
Şöyle bunları da kenara bırakalım. Adaptörümüze gelelim. elli beş watt hızlı şarj destekli bir adaptörümüz bulunuyor. Değerlerini de şöyle gösterelim. Zaten burada elli beş watt flash şarjı da görüyorsunuz arkadaşlar. İrice bir e, adaptör, gayet güzel, hissiyatı son derece başarılı. Şurada da kablomuz bulunuyor. Kablo epey kalın. Bir ucu tip C, diğer ucu tip A şeklinde bir kablo. Mesela şunu eleştirebiliriz. Aslında çok eleştirilebilecek bir olay mı bilmiyorum ama şuradaki giriş Type-C olabilirdi. Yani iki ucu Type-C kablo görmek güzel olurdu. E, kablonun kalitesi, kalınlığı falan gayet tatminkar, gayet güzel. E, kutu içeriği olarak, malzeme kalitesi olarak Vivo'nun beklentilerimi karşıladığını söyleyebilirim. E, kutu bu şekildeydi arkadaşlar. Dilerseniz hemen cihazımıza geçelim. Evet, şimdi cihazımıza geldik. Tabii ben cihazı daha önce açtım. Birkaç gündür kullanıyorum arkadaşlar. Yine kutuya koyup kutu içeriğini sizlerle paylaşmak istedim. Flash niye yanıyor? Tabii tuşlar şu an aktif. Şöyle hemen flash'ı kapatalım. Evet. Şimdi Vivo X altmış Pro Plus. Şöyle arkayı çevirelim. Cihazın bütün olayı burada zaten. Ee, bunu satın alan arkadaş e, turuncu rengine bayıldığını söyledi. Bana kalırsa ben bu telefonu satın alacak olsam kesinlikle maviye yakın olan lacivert rengini alırdım. Fakat bu rengin de son derece güzel göründüğünü belirtmeliyim. Aslında Lumia cihazları da andırıyor diyebiliriz. Şimdi cihazımızın tasarımına bir göz gezdirelim. Hemen şu mükemmel kamera kurulumunu göstermek istiyorum. Şuradaki Zeiss'ın e, duruşu bile yeter arkadaşlar. Bilmiyorum, ben olaya biraz duygusalla bakıyor olabilirim. E, şuradaki kamera kısmının parlaklığını görüyorsunuz. Mükemmel bir dizayn arkadaşlar. Lenslerin büyüklüğü zaten e, göz alıcı tasarımı tamamlıyor. Periskop lensle beraber toplamda dört adet kameramız bulunuyor. Alt tarafta da üçlü bir flash dizilimini görüyoruz arkadaşlar. Kamera paketi gerçekten son derece şık duruyor. Yine burada da bir işçilik hatası mı? Tabii ki hayır. Bir mikrofon deliği görüyor. Bunlara geleceğiz birazdan. Bu arada şuradaki çerçevenin metali o kadar güzel işlenmiş ki böyle her açıdan premium bir görüntü veriyor arkadaşlar. Ben bu konuda Vivo'nun işçiliğini gerçekten çok beğeniyorum. E, şimdi cihazın genel bir tasarımına bakacak olursak alt tarafta Vivo yazısını görüyoruz. Bu yazı bence şurada dikey bir vaziyette daha güzel dururdu. Şöyle yan tarafa geçelim. Güç butonumuz tırtıklı bir yapıda. Ses açma kısma tuşlarımız da hemen bu tuşun üzerinde. Yine anten çizgilerimiz bulunuyor.
Alt tarafa geçtiğimizde ise e, hoparlörümüz, Type-C yuvamız, mikrofonumuz ve sim yuvamız bulunuyor. Hemen üst tarafa geçelim. Üst tarafta da mükemmel bir dizayn görüyoruz arkadaşlar. Özellikle bu kısım H T C M dokuz cihazını bana hatırlattı. Bunun dışında yine anten çizgilerini sağ ve sollu olarak görebiliyorsunuz. Ee, diğer tarafa geçtiğimizde ise yine anten çizgilerini görüyoruz. Bunun dışında ekstra bir buton falan bulunmuyor. Ön tarafta da şöyle ekranımızı da açalım. E, gayet hoş bir ekran gövde oranına sahip cihaz. Ekran içerisinde bir ön kameramız var. E, tamamen ortaya yerleştirilmiş. Şöyle gösterelim. otuz iki megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Bunlara kamera başlığında değineceğiz arkadaşlar. Bu arada cihazın kalınlığı dokuz nokta bir milimetre arkadaşlar. Ağırlık noktasında ise yüz doksan gramlık bir ağırlık görüyoruz. Renk seçenekleri olarak turuncu ve mavi renk seçenekleri bulunuyor. Depolama olarak ise sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık varyasyona ek olarak on iki iki yüz elli altılık da bir seçenek bulunuyor. Bizdeki model on iki gigabayt RAM'e sahip model arkadaşlar. Bunu belirtmekte de fayda var. Tasarım başlığı için söyleyebileceklerim bu şekilde arkadaşlar. Tasarım konusunda ben gerçekten cihazı başarılı buldum arkadaşlar. Şuradaki metalin hissiyatı, arka kapağın yapısı falan son derece premium bir hissiyata sahip. Şimdi hemen cihazı kısmen eleştirebileceğim ekran başlığına dönelim. Ekranla ilgili teknik detaylara şöyle bir göz atalım. Ekranımız altı nokta elli altı inç boyutunda AMOLED bir panel görüyoruz. bin seksen çarpı iki bin üç yüz yetmiş piksel çözünürlüğüne sahip. Bu çözünürlük Full H D Plus bir ekrana tekamül ediyor. Burada iki K bir ekran görebilirdik. Oraya geleceğiz. üç yüz doksan sekiz P P i'lik bir keskinliğimiz bulunuyor. Gerçekten çok çok az. Yani bu sınıftaki bir cihaz için beş yüzün üzerinde bir keskinlik görmemiz gerekiyordu. Tabii ki bu ekranın iki K bir çözünürlüğe sahip olmaması ile ilgili. Ee, ekranımız yüz yirmi hertzlik bir tazeleme oranına sahip. Hatta şöyle gösterelim. Bu arada cihazımız İngilizce. E, tabii ki farklı yollarla Türkçeleştirebiliyorsunuz. Belirli kısımlarda Türkçe görebiliyorsunuz. Kalan kısım yine İngilizce oluyor. Yani ben olsam tamamen İngilizce kullanırım. Evet, display diyelim. Evet, ekran tazeleme kısmına geldik. Buradan yüz yirmi hertz altmış hertz olarak değiştirebiliyorsunuz. Yine akıllı modda da kullanabiliyorsunuz. Biz de şu an full yüz yirmi hertz olarak çalışıyor arkadaşlar. E, pili de sömürdüğünü e, belirtmeliyim. Yine ekranda bir parmak izi teknolojimiz bulunuyor. Gayet hızlı, gayet başarılı. Yani OnePlus'a kıyasen çok hızlı diyemem ama e, işini başarıyla gerçekleştiriyor. E, yine ekranımız D C I P üç e, renk şemasını, H D R onu falan destekliyor. Bu konuda herhangi bir problem yok. Ekran gayet başarılı aslında. Bu başlıkta sadece eleştirebileceğim nokta ekranın iki K bir çözünürlükle değil de Full H D Plus bir çözünürlükle gelmesi. Yani sınıfını düşündüğümüz vakit pek de kabul edilebilir bir olay değil. Onun dışında panelin kalitesi falan Gayet güzel, gayet yeterli. Bu arada parlaklık seviyesi güneş altında çok tatminkar olmasa da genel olarak iyi iş çıkardığını söyleyebilirim. Evet, ekran tarafında ben cihazı beğendim. Belirttiğim gibi sadece Full H D Plus bir çözünürlük ile gelmesini eleştirebilirim. Onun dışında cihazın ekranıyla ilgili söyleyebileceğim olumsuz bir şey yok arkadaşlar. Diyelim ve kameraya dönelim arkadaşlar. Şöyle kurulumu tekrar gösterelim. Şimdi dostlar elli megapiksellik bir ana kameramız var. f bir nokta elli yedi diyafram açıklığına sahip. Samsung'un ISOCELL G M bir sensörünü görüyoruz. kırk sekiz megapiksellik bir geniş açı kameramız bulunuyor. yüz on dört derecelik bir geniş açı kamerası. sekiz megapiksellik periskop zoom'umuz bulunuyor. altmış x'e kadar zoom yapabiliyor arkadaşlar. otuz iki megapiksellikte derinlik algılayıcısı kameramız bulunuyor. Yine optik görüntü sabitleme teknolojisi de cihazda yer alıyor arkadaşlar. Ee, ön kameramız ise otuz iki megapiksellik çözünürlüğü. Bunlarla çektiğim fotoğrafları zaten sizlerle paylaşacağım. Bunun dışında yılların tecrübesi Zeiss işbirlikteliğini görüyor. Bu gerçekten mükemmel bir olay. Ben bu tür cihazlarda işbirlikteliğini gerçekten destekliyorum. Mesela bu cihazı ses tarafında birazdan eleştireceğim. E, cihazın kamerası benim şu ana kadar kullandığım en iyi kamera diyebilirim arkadaşlar. Yani OnePlus dokuz Pro ile kıyaslayacak olursak ben bu cihaza kamera başlığında yüz puan üzerinden doksan sekiz puan verecek olursam OnePlus dokuz Pro'ya seksen puan bile vermem. Samimi söylüyorum. Hayatımda gördüğüm bir amiral gemisi cihaza yakışmayacak en berbat, en rezil kamera OnePlus dokuz Pro modelindeydi. Ee, Vivo X altmış Pro elime ulaştığında kutudan çıkardım, baktım. Şöyle bir dışarı tutmamla beraber tamamdır, bu kamera iyi bir kamera diyebildim arkadaşlar. dokuz Pro tamamen giriş seviyesi cihazlarla neredeyse aynı performans sergileyen bir kamera paketine sahipti. Vivo X altmış Pro Plus gerçekten Zeiss işbirlikleriyle beraber mükemmel bir deneyim sunuyor diyebilirim. Zaten ekleyeceğim fotoğraflardan da bana hak vereceğinizden eminim. Hem geniş açı olsun, hem ana kamera olsun, gece modu olsun, kesinlikle kusursuz bir cihaz. Şöyle kamera arayüzünde de gezinelim biraz. Özellikle şunu çok sevdim, hemen gösterelim. Daha fazla kısmına geldiğinizde burada uzun pozlama için e, Pro modu kullanmanıza gerek yok. Buraya girdiğinizde e, otomatik olarak uzun pozlama fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yani sizi ayarlarla falan uğraştırmıyor arkadaşlar. Buradan da çıkalım hemen. Yine çift pozlama, bunun dışında işte Super Eye modu falan. Bunlar zaten Huawei'de de vardı sanırım. E, altmış x, otuz, on, bir şeklinde falan e, zoom'u istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. E, Pro modu da bu şekilde. Pro modu da gayet güzel. Video tarafına geleceğiz.
E, fotoğraf kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Burada yine H D R falan ayarlayabiliyorsunuz. Portreye gelelim. Buradan derinliği falan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da çıkalım. High Resolution, yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebiliyorsunuz bu başlıkta arkadaşlar. Şöyle yüz megapiksel aktif ettiğinizde gerçekten çözünürlük tarafında çok başarılı fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Tabi bunu geniş açıya aldığınız zaman kırk sekiz megapiksellik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yani o mod sadece, e, ana kamera için destekleniyor. Geniş açıda böyle bir durum söz konusu değil. Genel olarak kamera paketinden son derece memnun kaldığımı söyleyebilirim. Video kısmına gelelim hemen. E, videoda biraz hayal kırıklığı yaşamış olabilirim. Performans olarak değil, gerçekten mükemmel bir video performansına sahip cihaz. E, fakat zaman zaman yazılımdan kaynaklı olabilir. Geçişlerde titremeler oluyor. E, umarım güncellemelerle düzeltilir. Hayal kırıklığı dediğim nokta ise, e, ön kamerada dört K desteğinin olmaması. Sadece bin seksen p çözünürlüğünde videolar çekebiliyorsunuz. Yine ön kamera, arka kamera ile çektiğim videoları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yine arka kamerada video olarak şöyle gelelim videoya. E, dört K altmış F P S, sekiz K otuz F P S. Şöyle sekiz K'ya aldığımızda, e, frame rate'i otuza çektiğini görebiliyorsunuz. Buradan altmış yaptığımızda hemen çözünürlüğü de bin seksene çekiyor. dört K'ya aldığımızda yine altmışta kalıyor. Bu demek oluyor ki cihazımız sekiz K'da otuz F P S, dört K'da altmış F P S maksimum, e, videolar çekebiliyor. Şimdi işlemci başlığına gelecek olursak Qualcomm'un Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisini kullanıyor. Zaten dokuz Pro modeli dahil, e, tüm yeni cihazlarda kullanılan bir platform. E, beş nanometrelik bir üretim sürecinden geçmiş. dört artı üç artı bir şeklinde bir, e, dizilim görüyoruz. Grafik tarafında da Adreno altı yüz altmışı görüyoruz arkadaşlar. Yine D D R beş RAM desteğinin yanı sıra depolama tarafında da U F S üç nokta biri görüyoruz. İşlemci kısmında cihaz gayet güzel. Çeşitli oyunlar oynadım. Yoğun işlem gücü gerektiren uygulamalar kurdum, kullandım. E, bu süre zarfında cihaz herhangi bir problem yaşatmadı ama, e, cihaz gerçekten ısındı. Isındığı vakit ise, e, frekans hızlarında bir değişikliğe sebebiyet vererek pili de biraz harcadı diyebilirim. Belirttiğim gibi telefonun ısı durumu OnePlus dokuz Pro ile aynı. Rakipleri de bu şekilde olduğu için Çok da eleştirebileceğim bir durum söz konusu değil. Cihazın işlemcisi ve performansı da gayet başarılı arkadaşlar. Evet, şimdi de öyle bir başlığa geldik ki bu başlıkta Vivo geçmiş dönemlerde çok iyiyken iki bin yirmi bir yılı içerisinde çıkardığı tepe model bir cihazda, zirveye oynayan bir cihazda e, kötü bir başlık arkadaşlar. Ses başlığı. Vivo'nun geçmiş dönemlerinde gerçekten ses tarafında ciddi başarılarını, yatırımlarını görüyorduk. E, Vivo X altmış Pro modelinde ise böyle bir durum pek de mümkün değil. Aslında benzer şeyi Meizu cihazlarda da gördük. Yani güncel Meizu cihazla geçmişteki Meizu amiral gemilerine kıyasen ses performansı olarak bariz bir şekilde geride. Bu Vivo için de geçerli. Bunun sebebini biliyorum ama gerçekten uzun bir olay olduğu için anlatmak istemiyorum. Cihazımız bir kere mono hoparlör arkadaşlar. Stereo bir hoparlör yok. Yani inanın ben bir kere stereo hoparlör olmamasını da geçtim. Bu benim için çok da önemli bir olay değil. E, fakat en azından mono hoparlör ile geliyorsa cihaz, bu mono hoparlörün kayda değer iyi olmasını beklerdim. E, bunun mesela Meizu Pro yedi Plus örneği var. E, Pro altı Plus örneği var. Cihazlar e, L G G yedi örneği var mesela. Cihazlar tek hoparlör ile gelmesine karşın muazzam bir ses performansı veriyordu. Aynı olay Vivo X altmış Pro Plus modeli için maalesef geçerli değil. E, ses tarafında ben cihazı beğenmedim. Yani çok kötü mü değil ama rakiplerinin epey gerisinde. Mesela az önce kamera başlığında acımasız bir şekilde OnePlus dokuz Pro'yu nasıl eleştiriyorsak bu kulvarda da Vivo X altmış Pro Plus modelini yine o şekilde eleştirebiliriz. Çünkü dokuz Pro modeli ses tarafında Vivo X altmış Pro Plus modelinden e, bariz bir şekilde daha iyi arkadaşlar. Demin bahsettiğim işbirlikteliklerin mobil cihazlar için önemli olması konusuna gelecek olursam, mesela yakın dönemde Mi on birde Harman Kardon işbirlikteliğini gördük. Bu cihazda Bang and Olufsen bir e, hoparlör görebilirdik, işbirlikteliği görebilirdik. Bu gerçekten cihazı tam anlamıyla bir e, amiral gemisi kıvamına getirebilirdi. Tabi bu durum ise cihazın doğrudan fiyatını etkileyecek bir unsur. E, buna belki biz karar veremeyiz. Vivo yöneticileri e, bunu daha iyi bilirler ama amiral gemisi cihazına da bu sesi koymazsın yani. En azından bu duruma bir el atılmalı diye düşünüyorum. Ve ses kulvarında övgüyle bahsedemeden bir diğer başlığımız pile geçelim hemen. Pil başlığında da çok övgüyle bahsedemeyeceğim. Aslında pil benim için gayet yeterli. dört bin iki yüz miliamperlik bir kapasitesi bulunuyor arkadaşlar. Ben gün içerisinde cihazı zaten birkaç defa e, şarja koyan biriyim. Yani cihazın şarjı yüzde altmış iken bile cihazı şarja takabiliyorum. Fakat ben sabah sekizde işe gideyim, akşam beşte geleyim. E, gün içerisinde telefonu yoğun bir şekilde kullanayım, beni yarı yolda bırakmasın, akşam eve geldiğimde yüzde yirmilik bir pilim olsun diyorsanız E, bu pek de mümkün değil. Eğer gün içerisinde iş yerinde kullanmazsanız cihazı pek, e, belki bu süreleri yakalayabilirsiniz ama cihazı yoğun bir şekilde kullanırsanız e, bu olay mümkün değil arkadaşlar. Hızlı şarj tarafında da cihazımızın elli beş wattlık bir hızlı şarj desteğinin olduğunu söyledik. Cihaz gayet hızlı şarj oluyor aslında ama bir OnePlus dokuz Pro'ya kıyasen biraz geç şarj oluyor. Bu konuda da OnePlus dokuz Pro'nun yine artısını da göz ardı etmemek gerek. Pil tarafında herhangi bir memnuniyetsizlik yaşamadım arkadaşlar. Ben cihazın e, pil performansı çok başarılı falan diyemem. E, gayet yeterli aslında, e, günü kurtarabilecek bir pile sahip ama yani bu kullanımınız biraz yoğunlaştığı vakit sizleri yarı yolda bırakabilir arkadaşlar. Tabi cihazın elli beş wattlık bir hızlı şarj desteği bulunuyor. Eğer gün içerisinde işte ofisteyseniz, okuldaysanız, ne bileyim, e, kafedeyseniz hızlı bir şekilde cihazı on yirmi dakikada, e, şarj edebilir, günü kurtarabilirsiniz. Ama yine az önce belirttiğim gibi sabah sekiz akşam beş çalışıyorum. Gün içerisinde cihazı şarja takma şansım yok diyorsanız, e, ve cihazı yoğun bir şekilde kullanacağım diyorsanız, yani cihazın günü kurtarması olayı pek de mümkün değil arkadaşlar. Dostlarım, cihazla ilgili yorumlarım, deneyimlerim bu şekildeydi. Yine başlıklarımıza kabataslak bir göz atıp cihazı özetleyecek olursak, tasarım başlığı için eleştirebileceğim bir şey yok. Gerçekten mükemmel. Ekran mükemmel. Sadece parlaklık biraz iyi olabilirdi ve ekran iki K olabilirdi. Kamera konusunda tek bir kusur bile yok. Şu ana kadar gördüğüm kamerası en iyi cihazlardan bir tanesi arkadaşlar. İşlemci gayet başarılı. Snapdragon'un en tepe işlemcisi zaten. Ses kötü arkadaşlar. Kesinlikle daha iyi olabilirdi. Pil başlığı ise standart arkadaşlar. Övülebilecek bir durum yok. E, gayet standart, günü hemen hemen kurtaracak bir pili bulunuyor. Cihazla ilgili fikirlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.